Ve en leyse lil insani illa ma sa'a. İnsan ancak çalıştığının karşılığını bulur diyor kitabımız. Çalışmayı emrediyor. Ve Kur'an'ın verdiği mesajlardan Müslüman habersiz. Hoca Efendi mihrapta mihrabiye okuyor. Veylün lil mutaffifin. Ölçüde tartıda hile yapanlara yazıklar olsun diyor. Onu dinleyen Müslüman, o güzel sesi dinleyen Müslüman gözyaşı döküyor ama dışarı çıktığı zaman ticaretinde kaldığı yerden devam ediyor. Kur'an'ın sesine, Kur'an'ın emrine, Kur'an'ın ruhuna aykırı bir hayat yaşıyor. Ve Kur'an-ı Azimüşşan'ın onlarca, yüzlerce ayeti kerimesinden habersiz bir toplum haline geldik. Rabbim Kur'an'ı anlama çalışmalar nasip eylesin. Hafız olan kardeşlerimiz elhamdülillah. Şimdi hafızlığı bitirdikten sonra Arapça İslami ilimlere devam ediyorlar ve Kur'an ilimlerinde ilerlemeye gayret ediyorlar. Tebrik ve takdir ediyoruz. Ve Kur'an'ın anlaşılması gibi Kur'an'ın yaşanması emrediliyor. Yaşanmayan Kur'an, uygulanmayan Kur'an bizden